Emin olmamakla birlikte. Bomba üçe almamışım bombayı. Bombayı üçe almamışım. Peki bombayı üçe almamanıza ne kadar tepkilisiniz? Çok tepkiliyim.
Aşırı.
Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz canidiklerim. Abi komşumuzdur, herkes var. Şimdi arkadaşlar birkaç dörtlü denedim ama abi fırından çıkmayanlar vardı. Sinir krizi geçirdim. Ben dedim ki hiç sinirlenmeye gerek yok. Doğru düzgün dedim bir şey gireyim. Solo gireyim bir denerim. Orada da öyle olursa artık bu. Bu benim kaderim. <laughs> Kaderim benim bu. Ulan onu montajla kullanırım abi, yakında şey yaparım. Dörtlüye girip takımın üç kişi olduğunu görünce A D Ş. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu. Bir arkadaş şey demiş abi işte rank seç M V P falan. Ee, belki demiş hani dört kişi yapar seni. Denedim, onda o da olmadı abi. O yüzden tekrar default rank'a döndüm. Öyle bir şeyle de alakası yokmuş. Hah, kendi düştü, ben düşmedim. Bir an nasıl geldin? Ay canıma bak arkadaşlar. Nasıl kıracak? Nasıl kıracak? Kıramayacak.
Nedir problem kardeş?
Kardeşim altı tane bloğum kaldı be. I am too fat mi? Aga be. Ben diyor çok şişmanım diyor. Niye böyle diyorsun kardeşim? Ben canım fullerine kadar beklerim yalnız. Tipe bak lan. Aa, benim tekstür pack'le <laughs> Steve tipi böyle mi gözüküyor? Steve değil mi bu? Merhaba. Dalsam alabilir miyim? İki alırız be. Fazladan iki üç tane vuracağımız için alırız diye düşünüyorum. Hop süper. Şuradan bloğu alayım. Abi yalnız şimdi ne yapacağız onu bilmiyorum. Şöyle bekle bekle bekle. Biraz daha can artsın. Canım artsın yani. Hop. Ee, belki dedim şey yaparım da olmadı. Abi bu Steve Steve. Eminim. Aa beş canı kalmış lan. Canım bir, bir kalbim bir iki kalbim daha olsa muhtemelen öldürmüşüm. Neyse abi sağlık olsun. Öyle arkadaşlar ya. Yani bir de ayrıca e, Türk serverları gibi lobide takım seçiliyor zannedenler var abi, takım seçsene falan. Burada seçilmiyor arkadaşlar. Hani hiç Hypixel'e girmemiş olanlar bilmiyor olabilir yani. Normal. Çünkü arkadaşlar premium hesaplar falan bayağı şey pahalı. O yüzden insanlar Türk serverlarında falan oynuyorlar. Ve lag olmadığı için daha doğrusu bence en önemlisi. O yüzden normal yani. Gel bakayım kardeşim.
Ben aslında ya.
Ne yaptı la? Bir izleyeyim dedim de o bilerek yapmamış. Şimdi ortaya bu blokla gidip gelebilir miyim abi? Orta bir şey... Abi gidip gelemem. Şimdi boşa zorluyorum aslında var ya. Gideriz gelemeyiz abi ortaya bu blokla. İki. Abi ortayı toplayabileceğim. Aa obsidian olsak mı lan uzun süre sonra? on sekiz blok. bir, iki, üç, dört. dört taneyle buraya çıkılıyor. Buradan zaten harcamıyorsun. dört tane dört çıktı. Tamam. <laughs> Yaptım. Yaptığım ince hesaplara bak abi. bir, iki, üç, dört.
Tutumlu A D Ş. Hop o ikinci tur çıktı lan. Lan. Arkadaşlar diyorum ki hiç zorlamayalım abi. Obsiden olalım. Oyun başında da topladıysan da hani oyun sonuna doğru olur bir şey olur. Herifler zaten çok kişi kalmamış olur falan. Olmazsın niye ne gerek var abi dersin ama bunda gerek var gibi canını yediklerim be he. Yalnız var ya son zamanlarda mükemmel yorumlar alıyorum. Bedwars'lar comeback. Şunu geliştirsene be. Gerisine full block al. Tamam. Hemen hızlı bir şekilde bir... Hayır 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 hayır. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Şuralara koyamadım. Bir tane de şurada bir yere koyamadım. Aqua sen bittin kardeşim. Obsiden olduğum anladı geldi bana. Sen bittin kardeşim. Geliyorum sana Aqua. İnşallah inşallah öldürebilirim herifi. Bir tane de şöyle al. Gerisine full block. Bir tane de jump alacağım abi. Şunları bir atsana şimdilik. Yalnız ortayı topladığımı gören herkes bana gel. Aa Aqua. Hmm. Çapraz komşu. Hani sadece ortayı topladığımda değil normal olarak da gelmiş olabilir. Şöyle zıpıldaya zıpıldaya ben bu arkadaşa giderim abi. Hoppa. Hop ya. Hoppa. Aqua. Heh. Aynen kardeşim aynen. Hop hop. Aynen Johnny aynen kardeş. Ben seni bir eleyim. Benim bu kadar hızlı gelebileceğimi tahmin edemedi. Çünkü jump'ım olduğunu bilmiyordu. Bilmiyordu ancak rakibinin obsidian ve jump olduğunu bilmeden büyük bir hata yapmıştı. Şöyle sana bir yetişeyim. Aqua'cığım gel. Gel kardeşim. Şşş, alo.
Yaklaşma bana.
Alo. Lan bitecek hadi lan. Ha ha.
Çevir oradan.
Oy güzel taktik. Güzel taktik. Birazdan jump'ım da tam zamanında biter. Bana gidiyor. Atla abi. Atla hiç zorlama atla. Atla atla. Benim yana falan geçti o Aqua. Yok ortadaymış hala. Tamam. Tamam tamam abi süper. Şimdi Red onu kovalar muhtemelen. Çünkü serseri mayın gibi ortada gezmesini hiç kimse sevmez abi. Ee, Red için şu an muhtemelen büyük tehlike olarak. Red de bana gelir kesin var ya. Şimdi sen şuradan şunu al. Arkadaşlar ortayı toplamasına bu arada izin vermememiz gerekiyor. Sebebi de eğer ki ortayı toplarsa <clears throat> bak Red bana geliyor. Ben aa Aqua Red'e gitmiş ol olması lazım o zaman da. E çünkü oralarda dolanıyordu. Şöyle yapayım direkt geçemesin. Onu görmediğimi zannediyor herhalde. Şimdi Aqua beni gider kırar ha.
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Abi Red tamam da Aqua nerede? Ya aman ben e, rushlıyorum ya. Bu kadar ince düşünceye gelemiyorum ben. Kırılırsa da kırırım, yenilirse de yenileyim. Ne yapayım ya? Şimdi Aqua'nın nerede olduğunu mu şey yapalım düşünelim. Ulan kırsam kırarmışım ha.
Red sen bunu hak ettin kardeşim. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, Aqua'yı öldürmek varken bana gelmeye çalıştı. Hop. Selamun aleyküm adım adş kardeş. Şu şu şu. Taşo sen delikanlı adamsın, gitme bende kal. Aqua beni kırmazsan var ya armutun önünde gidenisin lan. Şu dakika içeri... Aa obsiden oldum değil mi lan ben?
Belki durduramaz.
Yetişebilirim belki. Unuttu. Aa işte kırar abi herif, kırar yani hani. İki saat başka ben onunla şey yapmasam işin garibi iki kişi kalıyor. İkisi de bende.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hala inviz mi değil. Hop. Ha, <laughs> benim yine bombalarım milletin altından üstünden geçiyor abi, ben anlamadım. Gel la gel. Gel kapışak gel ya. Aa, gel kardeşim ya. Oy şey almış şey almış. Vazgeçti vazgeçti. Buraya çekmeye çalışıyor beni, bilerek yapıyor. Hayır. Ben de buraya gelirim. <laughs> Oğlum bu nasıl kapışma? Lan bu, bu nasıl kapışma değil mi? Ben ne ara bir şeyler yedim de öldüm. Ben anlamıyorum ki abi.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
altı kille kill lider olmuşum da good G G abi. Çocuk hiç toksiklik yapma. G G yedi. G G derim. Arkadaşlar oyunu nerede kaybettik biliyor musunuz? İki kişi kaldı. Birinin bedi var, birinin yok bak. İkisi de fa- farklı seviyelerde bizle eşit derecede. Yani birinin bedi yok. Ne alaka? Hani bedi olana gideyim dese diğeri var. Diğeri bedi olmayanla bedi olan arasında bedi olanı tercih ediyor falan. Anlamadım. Ve birbirini ortada görmelerine rağmen Red onunla uğraştı. Bomba zıplaması yaptı, kaçtı. Red'e hiç gitmedi. Red'in orada dolanıyordu, bana geldi abi. Çünkü ben onu kırdığım için. Evet arkadaşlar. Ay en sevmediğim harita. Şu yeni gelenler arasında en sevmediklerinden biri abi. Çünkü hep her zaman bana uğursuz geldi. Ama bunda fırında inanılmaz fazla malzeme çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bak abi zaten kaybettim ya. Zaten kafam bozuk. Ciddi söylüyorum. Sadece bir yünle kaplayıp gideceğim herife. İğrenç kaplayacağım bir de böyle yani. Hadi. Heh. Herif düştü mü, ne yaptı? Sinirliyim arkadaşlar. Aşırı sinirliyim. Bunda da direkt hızlı elenirsem dörtlü gireceğim. Solo'da çünkü fark etmiyor abi. Tek... Hayır. Hop süperdi. Milleti teke düşüremiyoruz hiç yani. üç kişi dört kişi geliyorlar bu sefer de.
Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Kardeşim sinirliliğimden nasibini aldığın için üzgünüm. Ama e, bu işler böyle. Şöyle. iki üç okey. Arkadaşlar rushlamaya devam abi. Sinirliyim çünkü. Niye, nasıl, ne kadar tepkilisiniz? Çok yani. Gerçekten o dayı kadar tepkiliyim şu anda.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Hemen şuradan elmas alıp rushlamaya devam etsem ya. Bir dörtlü giresim var çünkü. Şöyle şurayı da al. Aynen abi rushlamaya devam. Burada kimse yok sanırım da. Beni ilgilendiriyor mu ilgilendirmiyor kardeşim.
Beni kıran kırsın, ben ilgilenmiyorum. Hadi güle güle. Hadi bebeğim güle güle. Şunları al. Ee, ne geliştireceğim? Koruma geliştireyim. Bir de trap geliştireyim de base'e biri gittiğinde en azından haberim olsun. Ee, oğlum bu kadar mı altın çıktı sadece ya? Biz zırh ol aha, olabileceğiz, olabileceğiz. Bir tane daha oldum. Tam şu an oldum. Bir sürü de blok aldım. Abi Rushing Go'ya devam ki. Tam ters tarafa rushlıyorum bu arada. Diğer tarafın bana gelme imkanı. Oha. Yeşil Aqua'yı kırdı abi. Yeşil Aqua'yı kırdı. Yeşilin bayağı bir kilimili de var. Yeşili takip edip bitirmemiz gerekiyor. Şu an hala muhtemelen Aqua'nın base'indedir. Emin olmamakla birlikte. Bomba üçe almamışım bombayı. Bombayı üçe almamışım. Peki bombayı üçe almamanıza ne kadar tepkilisiniz? Çok tepkiliyim.
Aşırı.
Arkadaşlar böyle bir armutluk olabilir mi ya? Hayır yani bana bombayı üçe aldığımı düşündürten ne onu anlayamadım. Ben hani bir tane e, bizim komik anlarda da var şey diyorum ya. Bu arada gri kırılmamış. Ben muhtemelen şu an gri, green'le uğraşırken gelecek de. Orada arkadaşlar Fireball Kick burada diyorum, sonra Fireball'u atamıyorum falan ya. Mesela orada da olay şey. Ben üçü aldım zannediyorum. üçü almamışım, sonra tutturmaya falan çalışıyorum. Aslında orada onu goy goya çevirdik ama. Abi yeşil bana gelir mi ya? La gelme la yeşil la. La öğretmene deme la. Diyeceğim oğlum seni. La deme la.
Bakışlarımın hedefi olma, seni yalan ederim aslanım.
O fena bakıştık ha. Tamam anlaştık. Bakışmalarımızla anlaştık. Dedim ki gelme dedim. O da tamam kardeşim ayıp ediyorsun dedi. Diğer tarafla uğraş ya. Lütfen green ya. Ortaya giderse bu yalnız benimle uğraşır. Ortaya giderse bu benimle uğraşır. Kesinlikle ortaya gitmesine izin vermeyeceğim. Herifle acayip böyle şey olduk ya. Birbirimize tav olduk. Dur dur. Dur dur dur. Geliyorum kardeşim. Aha aha taktik.
Bu mu?
Lan sharpness daha iyidir. Abi şöyle yapsana be. Koruma geliştir. Kardeşim demin şunu yapmaya çalışmıştım, üzgünüm ama. O kadar malzeme götürmeme gerek var mı yanımda? Dur ya, risk alacağım. Hadi bebeğim güle güle. Güle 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 güle.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Aa, gri de burada, gri de burada. Aqua kırılmış. Ben griye gidiyorum. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Evet. Evet. Bu niye böyle oldu abi? Hiçbir şey kımıldamadım da yerimden. Buradan demek ki abi bir iki tane koy.
Selamun aleyküm, my name is A D Ş. Kardeşim. Güzel güzel elemeler yapıyoruz arkadaşlar. Ya bak birkaç gündür peş peşe oynuyorum ya Bed Wars'u. Onun aşırı etkisi var. Şimdi Aqua direkt bana gidecek. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu yine sen üç al da. Şey Aqua ne lan? Gri gri. Gri bu tarafa çok mu yakında bu tarafa gelmiş onu anlayamadım tam. Gri kardeşim bak seni bir düşmandan kurtardım. Bana gidersen terbiyesizliğin dik alasını yapmış olursun. Gitmiyor lan ana. Harbi gitmiyor. Aa burada şey varmış. Şu an gitmiyordu, şu an gidiyor bence. Bence gidiyor şu an. Yaptım bir şeyler işte. Baltayı da şöyle ver. Abi gitsin. Biz ona daha sonra hesaplaşırız. Şu an ellerim yanıyor çünkü. Alarm oldu. Tamam tamam. Sakin. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Ben griyi her türlü halledeceğimi düşünüyorum. beş. Şimdi bir de sharpness geliştirip demir kılıcımı kullanacağım şöyle. Şu ta- taş kılıcı da atacağım. Gri burada zaten atladı mı? Yo henüz atla, herif atlamayı falan da çok şey yapmıyor herhalde. Desteklemiyor. Abi bombanı doldur sen. İşte budur. Bu hatta altı elmanı ye. E hala base'ine dönmüyor. Niye böyle yapıyor bu? Peki. Bunu kısa yoldan base'ine döndüremedim.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Hadi be. Abi bir tık yukarı çıkayım çünkü spam protect'i unuttum. Bir anda alacaktım düz. Abi çat. Çat. Hayır. Hayır. Niye dokunamıyorum? Ben o herife niye dokunamıyorum? Neden dokunamıyorum? Bir canı var. Neden dokunamıyorum? Allah'ım. Neyse arkadaşlar anlaşılan bizde şans yok derken iki kişi kaldık. Bu benim kaderim. Gerçekten kaderim benim bu. Ulan.
Kaderim benim bu.
Ulan biz bize kaldık be. Kazanır mıyız bu oyunu? Ne diyorsun?
Üç tane kafayı takmış adama bakar.
Arkadaşlar bugün zaten inanılmaz bir şanssızlık var üstümüzde. Solo'da iyi oynamamıza rağmen bir türlü kazanamadık. O olay beni bayağı sinir etti. Dörtlüde dedim yüzümüz gülsün. Orada da yüzümüz gülmedi. İki kişi kaldık. Neyse abi. Önemli olan mücadele etmek, muhabbet etmek. Sıkıntı yok. Hemen şöyle yatağı bir kaplıyorum arkadaşlar. Madem iki kişiyiz. Bize iş düşüyor kardeşim. Ben kapladım yatağı. Ee, akvaryum da böyle çok rush'a müsait bir harita ama şu yandan şu an rushlayacaklar muhtemelen. Abi akvaryumdan önemli şeylerden biri şu şeyleri ele geçirebilmek. Elmasları. Ortaya gitti millet. Elmasları ele geçirip gelişmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Böyle dörtlü harita arasında daha çok seviyorum da iki kişi oynamayı sevmiyorum abi. O V I P bilmem. Herifler bize gelmeye çalışırken düşmüş. Bir de ortadan bize gelmeye çalışıyorlar abi. Bu kadar mı susadınız yani kile şeye? Baktı herhalde üç kişi biziz. iki kişi. üç olsak gene iyi. <laughs> iki kişi kalıyoruz hep. Aha ne oldu lan? Oy çok güzel içimin yağları eridi şu an. Gel şuraya gel. Ha bana mı attıydın onu sen, anlamadım ben.
Şöyle. Abi şimdi bununla trap geliştireceğim mecburiyetten. Şöyle ve şöyle. Tamam. En azından fırından malzeme çok çıkar arkadaşlar. O şekilde düşünürsek. Ee, her şey oğlum. Oha! Oğlum bizden hariç bir takım kaldı lan kırılmayan. O da yellow. O da şurada. Yellow rushlasam kırabilir miyim acaba? Yellow'un iki kişisini öldürdüler ama. Onlar base'den çıktıktan sonra rushlayayım derken bizimki zaten rushlayıp bize onları düşman edindirdi abi. Anladım kardeşim. Fireball jump yaptı sandım, yapmamış. Ya bizimki yemin ediyorum bir enteresansın ya. Bir bırak onlar birbiriyle arasında bir kapışaydı ya. Şimdi yemin ediyorum uğraştır heriflerle ya. Gider misin? Diğeri nerede? Takım arkadaşım da politik şeylere, krizlere sokuyor beni ya. Ay A F K oyundan mı attı beni? Yo. Bunu denemek zorundayım. Heh, denesen ne, blok bitti. Aha, yellow bed kırıldı lan. Nasıl lan? Kardeş onun bir de bu tarafı var farkındaysan.
Ben düştüm.
<laughs> Yes. Base'ine dön. Yemin ediyorum bir an oyundan bile attı sandım. Hani herkes A F K gibi duruyordu ya. Bir tanesi A F K sanırım zaten. Hop şu tarafa atlayıp. Bizim fırını şey yapabildiler mi yani şeyi, tuzakları? Yo. Allah Allah. Üçe al abi. Abi zırh olabiliyor muyum? Aha geliyor bir tanesi. Hop. Hata yapma. Yes. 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 Oğlum çok iyi. Ee, zırh ol. Bize biri mi geliyor? Bizimki düştü mü? Atladı mı? Geliyor. Şöyle bir duvar örüyorum buraya. Herife vurdum ya. Hah, vurmuşum harbiden. Bizimki bedin üstünde bekle. Bedin, bedin üstünde bekle. Ben bir taktik deneyeceğim bizimki. Canım çok az ya.
Selamünaleyküm.
İki vuruşa öldüm abi. Canım, can yok, bir şey yok. Koruma yok. Bizimki Allah aşkına. İki vurur ya. Bir tanesi düştü lan. Şansa bak. O, o da ölmüş olması lazım. Bizimki bir şey yap, kurban olayım. O da düştü. Var mı başka? <laughs> Şansa bak. Dünyanın en bal takımıyız şu anda. Ortaya gidiyorum buradan. What the hell? İnşallah orada değildir herif. Bizimki. Senin o bakışlarındaki o azmi gördüm oğlum.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Bizimki çekil önümden. iki ve bir de alırız ya herhalde. Abi win aldık. Abi win aldık. <laughs> İnanamıyorum, altı kill'le ikimiz de çocukla liderliği kapışıyoruz ama M V P'ler bilme plus'lar. Ben her zaman diyorum ya, bazen yeniliyoruz, adamlar şansa bala kazandı. Tamamıyla şansa bala kazandı. Hiçbir bed kırmadık. Hepsi birbirini kırdı. <laughs> Üstümüze üstümüze geldiler, şansa bala killer bilmem ne win. Sen git soloda arkadaşlar kendimizi yırttık, parçaladık win alalım diye. Hiçbir sonuç yok. Çünkü biriyle uğraşıyor, öbürü geliyor bilmem ne. Burada da genelde dörtlüde tam tersi olur. Burada da millet birbiriyle uğraştı. Biz kaymağını balını yedik. Win aldık, çekildik abi. Ve iki kişiyle inanılmaz. İki kişiyle pro rakipleri yendik abi. <laughs> Neyse dostlarım, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. on numara bir oyundu son part. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız o like butonunu kesinlikle parçalamayı unutmayın dostlarım. Ayrıca destek olmak istiyorsanız da tabii ki. Diğer videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.